Bugün ne yapacağız? Güzel bir etli yemeğiniz var <laughs> arkadaşlar.
Oh. Vallahi.
Güzel etli bir yemeğiniz var. Severseniz bir pilavımız var, firik pilavımız var.
Oh.
Ama enteresandır. Değişik, hiç yemedim. Bilmiyorum. Fasulye püresi var bir de.
Ah.
Hadi bakalım.
Haftasını çok yapmıştık.
Yapmış mıydınız?
Biz yaptık ya, kutudan çıktı bize.
Kutudan.
Ha, aa, tecrübe de var. O zaman güzel. Yani şefi memnun edecek bir...
Tabii iki kere yaptım.
E, <laughs>
Berbat oldu, sunmadım. Yani.
Vallahi.
Fasulyeden tatlı yapan mı vardı?
Ben yaptım.
Ha, Ruşa yaptı.
Ruşa yaptı. Nasıldı Murat?
Berat'a sorman lazımdı.
Niye gülüyorsun?
Güldüm tamam. Bant getirin bana.
Şu ağzını bir yumruklayın da bir daha güleyim.
Bir daha gülmeyeceğim Ruşa.
Vay be.
Gülme. Sesle söyle onları.
Ruşa yakışmış mı? Mor.
Çok güzel olmuş.
Murat'a mor yakışıyor.
Çok yakışıyor.
Bir daha hiç çıkarmayacağım Ruşa.
Çok yakışıyor.
<laughs> Peki o zaman alkışlarla konuk şefimizi davet edelim hemen. Efendim bugün bizlerle birlikte olacak ve çok lezzetli bir tabak yine e, bizlerle paylaşacak sırlarıyla birlikte Eyüp Kemal Sevinç bizlerle.
Oo.
Merhaba, nasılsınız?
Şefim hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Hoş geldin şef.
Merhaba arkadaşlar.
Biraz şöyle alayım size ortaya doğru.
Nasılsınız?
Berat şimdi sus da göreyim hadi.
Ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda şef. Yolunda şef. Sizi gördük eksik.
Şefim baştan söyleyelim. Ee, Berat genellikle çok aktiftir. Mutfakta şeflere yardımcı olmayı çok sever, çok soru sorar, çok merak eder, öğrenmek ister.
Evet.
Özellikle onunla diyalogda olursanız çok memnun.
Küçük bir tüyo aldım kendisiyle ilgili.
Ha, güzel. Mesela
Kebap yapmayı seviyormuş galiba.
işte bugün de böyle bir e, size cevap vermezse büyük bir saygısızlık yapmış olacak. Ben bunu söylemiş olayım şimdi de. Konuşmamak gibi bir inadı var şu anda. Artık e, Berat size emanet diyorum
Boykot yap.
Evet.
şefim.
Protesto.
Kendini kapamış zaten.
Evet.
Açarsınız şef.
<laughs> Mecbur.
Mecbur açılacak birazdan. Merak etme.
Ha tamam. Güzel. Yüreğimize su serpildi neyse ki.
Evet.
Ee, bugün ne yapıyoruz? Bende gelen notta kuzu fileto, firik pilavı ve fasulye püresi gibi şahane bir tabak görünüyor.
Evet. Biz burada e, Anadolu coğrafyasında yetişen ürünlerimizle hem geçmiş teknik hem de yeni teknikleri birleştirerek güzel bir varyasyon hazırladık.
Hı hı. Hı hı. Güzel.
Ee, bunun içerisinde kuzu başrolde oynuyor.
Hı hı.
Küşleme yapacağız arkadaşlar kuzu filotodan. Ee, fasulyemizi püre haline getireceğiz. Biraz daha hafif bir halde servis edeceğiz yanında. Ee, bir de Anadolu coğrafyasında geçmişten beri çok fazla tüketilen ama çok fazla bilinmiyordu. Ama şu son dört beş yıldır da genel yaygınlaşmış olan bir e, pilavımız var. Firik pilavı yapacağız. Firik buğdayı kullanaraktan. Ee, ve bir de süzme yoğurtla güzel bir sos yapacağız yanına.
Hmm.
Hafifleştireceğiz.
Ee, hem geleneksel hem de yenilikçi bir tabak olacak. İçerisinde kullanacağımız tekniklerimizi birazdan göstereceğim.
Tamam. E, teknikleri anlatacaksınız ve olduğu gibi de sonuçta isteyeceksiniz diye tahmin ediyorum.
Hadi gidelim.
Evet.
İyi dinleyeceksiniz arkadaşlar. O zaman bu leziz tabağı yapmak üzere hep beraber mutfağa. Berat'cığım, mutfaktayız.
Artık konuşman lazım. Öyle konuş.
Konuşmak ister misin şefimize hoş geldiniz demek ister misin?
Konuşmuyor.
Aa.
Pantomim.
Konuşmamaya karar vermiş.
Ben böyle bırakmayın şefim, yapmayın.
Ama birazdan yemek yaparken çözülür.
Tamam inşallah. Ee, malzemelerimiz burada. Bir kısmı da arkada. Evet. Yarışmacılarımız size yardımcı olacaklar. Buyurun efendim, mutfak sizin.
Tamam. O zaman başlayalım. Arkadaşlar doğrama tahtası, bıçak alalım. Kim getiriyor?
Sebze.
Hemen altınızda.
Bıçağımızı da alalım. Kuzuyu alıyoruz buraya. Patlıcanı, soğanı, soğan ve sarımsağı alalım.
Kırmızıyla değiştir.
Evet, patlıcanımız burada. Şimdi arkadaşlar bu yapacağımız yemeğin içerisinde birkaç tane garnitür var. Bu garnitürlerle başlayacağız. Ee, biliyorsunuz yemek yaparken ilk önce en zor olan ve en uzun sürecek olana öncelik veriyoruz. Ee, firik buğdayı çok geç pişeceğinden dolayı Tolga, önce sen onu tencereye koyacaksın ve pişirmeye başlıyorsun.
Hemen şef.
Firik buğdayı orada. Şimdi arkadaşlar soğan ve sarımsağımız var. Soğan ve sarımsağımızı sıçan dişi doğrayacağız. Biliyorsunuz değil mi? Tamam. Berat, bu iş sende. Ee, buraya da bir tane yeşil koyalım. Doğrama tahtası.
Şef küçük tencere yeterli olur mu?
Evet, yeterli olur. Şimdi patlıcanı közleme yapacağız. Bunu yapmadan önce patlıcanı evet birkaç tane delik açıyoruz. Sebebini bilen kim var? Çağlar. Biliyor musun sebebini, niye deldiğimizi?
İçi çok sulu kalıp dağılmasın. Hava alsın, patlamasın diye şef.
Tamam. Bu işte sende.
Seri.
Patlıcanı közlüyorsun. Oradakinde de yapabilirsin.
Şef direkt bunu koyuyor mu?
Şimdi evet koyalım. Suyunu koyacağız. Bir buçuk parmak üstüne çıkacak şekilde suyunu ekleyelim ve kaynamaya başlasın. Şimdi arkadaşlar küşlememiz burada. Bunu en son marinasyonunu yapacağız. Şimdi küşleme kuzunun en güzel yeri, en değerli yeri. Neresi olduğunu bilen var mı?
Ben biliyorum şefim.
Gel Murat, buraya doğru gel.
Kuzu sırtının kuzu sırtının arkasından çıkıyor. İki tane vardır küşleme.
Evet. Kuzunun bonfilesi.
Evet.
Ee, değerli kısım, kesimi.
E, sinir yok derece kadar az ve yağ oranı da çok düşük olduğundan dolayı pişmesi de çok kolay. Ama bunun önemli bir e, tekniği var. Çok fazla pişirirseniz suyunu kaçırırsınız ve bütün lezzetini kaybeder. Kurur. Evet, lastik gibi olur. Bundan dolayı pişirirken dikkatli olmak gerekiyor. Bunu en son pişireceğiz. Şimdi firiyi koyduk, pişiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.